Arkadaşlar herkese selamun aleyküm. Sesli Bilgiler TR oyun kanalı olarak yeni bir videoyla karşınızdayım. Ben yayıncınız İsa. Bu videomuzda arkadaşlar yine Rise Online'dayız. Kapalı beta'da bu sefer de ikinci videomda, deneme videomda Dungeon olacak gene. Ve bu seferki Warrior'la olacak. Bir öncekini okçuyla atmıştım ve Easy'de denemiştim. Bu sefer Hard'da Warrior'la deneyeceğim arkadaşlar. Şu an Epic'te görüntüler. Onun kanadı neymiş lan öyle? Yana yana bizimki sanki farklıymış gibi, gerçi ona bakıyorum da. Şöyle ki Epic görüntüsünde bu arada Protean arkadaşlar. Bir ilk alfada Lunaskar'ı göstermiştim. Bunda da Protean'ı göstermek için yani bu şekilde açtım. Görüntü bu şekilde arkadaşlar. Bakıldığı zaman ışıl ışıl yanıyor çar. Yani Epic'i aldığınız zaman özellikle felaket <laughs> derecede göz alabiliyor, onu söyleyeyim. Şimdi biz şuradan Adventure diyelim abi. Zindanlar diyelim. Buradan yine solo dungeon'a gireceğiz arkadaşlar. Bu seferki easy değil, hard'a alacağım. Yani bir üstüne okçuyla easy'de bunu yapmıştık. Bunu da hard'da yapacağım. Başlayacağız. Üstümde çer çöp var. Onları bir içeri girince temizleyeyim. Saçma sapan bir sürü bir şey var. Deneme yapmıştım bir daha veliyatından. Yani en azından şimdi dungeon'da ne alırız ne almayız, bunları da görmüş oluruz ki dungeon'a çekti bizi. Bu hani okçudan biraz daha rahat olacaktır diye umut ediyorum. Çünkü okçuyu ben çok hakim olmadığım için oynamaya biraz el yatkınlığıyla alakalı. O zaman çok uzun sürmüştü. Yarım saat falan sürmüştü. Yani bitirmem yarım saat tam sürmüştü hatta. Bu harita değiştirdiğinde de böyle direkt çarın üstüne gelmesi soranlar var arkadaşlar. Yani şöyle görüntüyü siz istediğiniz şekilde ayarlıyorsunuz da yine hep standarta dönmesi FPS sorunu olmaması için haritalarda yoğun bölgelerde doğduğun zaman işte kasılma olmasın diye. Yani düşük sistemde oynayanlar için böyle bir şey yapılmış. Ama sabitlenip daha hani sistemi iyi olanlar en azından sürekli değiştirmek, yaklaştırmak zorunda kalmaması için değiştirilebilir mi? Yapılabilir. Şayet böyle bir şeyiniz varsa ticket atın abi, oyuna giriyorsanız ilgileneceklerdir. Henüz zaten daha her şeyin başı, yani daha oyunun test aşaması, öyle söyleyebiliriz. Şimdi başlayacağız. Şuradan bir kontrolümü de yapayım. Evet arkadaşlar. Bunu alta aldım. Niye derseniz normalde hani Knight oynarken falan şurada görüyorsunuz kayıt. Şu an için bunda kabul etmiyor. Yani oyun üstte otomatik almıyor.
Ya da ben ayarını yapamadım. Bunları bir yakayım bu arada. Ne düşeceğini tam net görmek açısından. Bir tane tokenımız düştü ama tokenları çok önemsemiyorum. Şu an tokenlar hani burada tamamen göstermelik sanıyorum. Yani göstermelik sanıyorum derken bu neymiş lan? Dex Legendary en iyisinden düşürmüşüz ha. Ne zaman düştü lan bu bize? Botu da yakalım. Botumuzu ver lan. Bu biraz daha rahat olacak diye umut ediyorum arkadaşlar. Çünkü diğer okçu da bu kadar seri değildi. Evet, şuradan da sıfırdan almaya başladık. Bu arada Epic'te girişte söyledim mi? Unuttum ama söylemediysem. Yani görüntüler şu an Epic'te arkadaşlar. Epic oynarken hani normal oyuncuysanız sorun yaşamazsınız. Sisteminiz eğer ki belli bir seviyede sistemse, yani bir 5-6 bin 7 binlik bir bilgisayarınız varsa bu şekilde oyunu oynarsınız. Ha, kalabalığa girdiğinizde mesela pazarda Dorion 1'de çok yoğun bir kalabalık var. Pazar var bayağı bir. Öyle haritalarda hani kasılmalar yaşayabiliyorsunuz ama özellikle böyle boş olan yerlerde yani Epic'te hiçbir sorun yaşamıyorsunuz. Yine şunu göstereyim. Girip göremeyenler için veya bak bilmeyenler için. Şu screen yazan kısımdaki şu 142 bu çözünürlüğünüzü, yani bunu düşürdüğünüz zaman, yüzün altına indiğiniz zaman görüntüyü daha da kalitesizleştiriyor ama oynamanız biraz daha akıcı hale geliyor. Çar koşarken işte piksel bozulmaları vesaire olmuyor. Ha, hiç bozulmasın vesaire derseniz onu 400'e çekebilirsiniz. O zaman hiçbir yer bozulmuyor koşarken. Ama tabii ona iyi bir işlemci lazım. Benim makinenin işlemcisi i3 8100 arkadaşlar. 4 yıllık bir işlemci. 2017'nin çeyreğini hatırlamıyorum ama o dönemde çıkmış bir işlemci. Bakıldığı zaman oyun oynamak için çok ölü bir işlemci mi? Değil ama çok lüks bir işlemci de değil. i5 10. nesiller veya i3'ün şu an 10100F, 10105F onlar da olabilir. Çok rahat oynamak adına. 10105F'i düşünüyorum. İkinci sistemi topluyorum. Ona almayı düşünüyorum. 2021'in ilk çeyreğinde çıkan bir işlemci. Yani daha 7-8 aylık bir işlemci. Fiyatı 1000 lira şu anki i3 10105F'in fiyatı. Bu arada i3 10105F işlemci i5 10400 işlemciyle de kafa kafaya, onu da söyleyeyim. Yani i5'in 10. nesil bir işlemcisiyle de kafa kafaya. Güncel bir işlemci olduğu için hız olarak, performans olarak bakıldığı zaman oyunda, masaüstü çalışmada Hani bunu niye söylüyorum? İşlemci soran arkadaşlar var. Bu oyunu hangi işlemciyle oynayabiliriz diye veya işlemci çok pahalı i9'lardan bahsedenler var. Ryzen 5 3600 vesaire X'lerden bahsedenler var. Yani o kadar abartı işlemciye gerek yok esasen. Yayın açmıyorsanız çok sıkıntı çekmezsiniz. Ben gibi <laughs> yayın açmıyorsanız. Mesela Epic'te olduğu için şu an canavarları ben göremiyorum şu an videoda kaydı aldığım için. Ama şöyle biraz trip atıp döndüğümüzde geri gelir onlar. Hatta ileri gideyim. İleri gidince geliyordu. Ben şöyle kesmeye başlayayım, onlar gelsin abi. Görünmez zombi kesiyorum. Adı üstünde zombi. <laughs> Zombinin görünmezi. Ne ara kestik lan? Ben bu kadar hız kendimden <laughs> beklemiyordum. Şu ana kadar 5 dakikamız olmuş. Yani bir 30-40 saniyesinde Dorion'da geçirmişizdir. Okçudan seri kestiğimiz aşikar. Oo, bu ne lan? Abi şekilli şükürlü bir bow düşürdüm ha. Neymiş lan bu? War bow. Savaş oku. Savaş yayı. Her neyse işte. Abi 86 AP'si var. Bow satılır. <laughs> Öyle hemen beta'da item satanlar var ya. Biz de hemen burada. Hemen satalım abi. Bu arada şu token mevzusunu da bir şöyle belirteyim arkadaşlar. Token konusunda kafası takılan arkadaşlar olmuş. Yani bu token böyle düşerse, bunun da paraya çevrilme durumu olursa var siz farmcıları hesap edin falan diye işte Knight'ta 100 PC açanlar burada 200 açar falan demişler. Ama o iş öyle değil arkadaşlar. Yani nasıl öyle değil? Şimdi hepiniz biliyorsunuz Knight Online'ı 15 sene önceki işlemciyle de bütün grafiklerini düşürdüğünüz zaman girip oynayabiliyorsunuz. Ne bileyim, geniyi açabiliyorsunuz. İşte pazar bırakabiliyorsunuz vesaire vesaire, yani böyle para kaçacak yerlerde çarı bırakabiliyorsunuz 8-10 PC ama bunda öyle bir dünya yok arkadaşlar. Çünkü niye? İşte görüyorsunuz. Yani şu an benim işlemci bu yayını, yani bu videoyu çektiğim işlemcinin fiyatı 900 lira. Ekran kartı 8 GB RX 570 var. Ekran kartı hadi çok kaliteli kalitesiz mevzusundan değil ama mining'den dolayı şu an almaya kalktığımızda 7-8 bin liralık bir ekran kartı. Dolayısıyla yani böyle bir sistemi toplayıp da 10 bin liraya mal edip 11 bin liraya mal edip de bu oyunu zaten 20 PC 30 PC farm yapacak olan varsa <laughs> o bu işe girmez abi. Niye? Çünkü hani 10'ar binden 30 PC toplasa zaten 300 bin lira yapar. 300 bin lirayı da sadece bu oyunun işte bir token'ını, ki bu kadar kolay düşmeyeceğini söylediler. Zor düşeceğini söylediler yani. Bosslardan ve belli başlı işte zindanlardan düşük oranda düşeceği söylendi. Bu şu an deneme olduğu için bence bu kadar sık atıyordur. Çünkü şu an 3 tane almışız. Bu arada o kafalık da mesela bir daha gel. Değişik değişik geliyor bu arada. Bu 002 diyor. Okuyamadım ya lan. 001 diyor.
0.05 diyor. Bunu mesela ilk okçuyla oynadığımda direkt 0.5'ini düşürmüştük. Yani çeşit çeşit düşüyor bunlar. Bunun en değerlisi zor düşecektir. Değersizleri çok düşecek olabilir. Belki, bilmiyorum. Belki değersizi bile zor düşecektir. Yani kısaca bu tarz şeyler için şu an çok erken. Bu tarz hani söylemler için. Ama o Knight Online'daki gibi 30 PC, 50 PC farm yapan kişiler burada yapamazlar arkadaşlar. Onu gönül rahatlığıyla söylüyorum. <laughs> Oyun oynadığım için söylüyorum. Epic'te de oynasanız, düşükte de oynasanız sistem istiyor. Biraz sistem istiyor. Bunu eleştirenler de var. Aslında bu konuda ben şöyle. Tamam, herkesin bütçe olmayabilir. Oyunu biraz daha düşük sistemin de oynayabileceği hale getirebilirler mi? Evet, yapılabilir belki ama esasen oyun grafiklerinden ve yılından da bakarsak arkadaşlar zaten tamamen düşük bir sistem istemesi beklenemez. Şu an kasması i9'u, i5'i, i7'yi, i3'ü, yani işlemci ayırmaksızın şu an kasması birçok kişinin işlemciyi %100 yorması tamamen optimizasyon hatası. Optimizasyonu çözeceklerdir diye umut ediyorum. Çözmeleri de gerekiyor. Hani oyun biraz oynadıktan sonra eliniz alışıyor. Yani oynayasınız geliyor, onu söyleyeyim. Temennim güzel bir oyun olsun. Biz oyuncu olarak keyif alarak oynamaya çalışalım. Nasıl ki Knight'ı keyif alarak oynuyoruz, bunu da öyle oynamaya çalışalım. En azından herkesin girebileceği veya herkesin olmasa da sistemi çok ölü olmayanların girebileceği bir şey seviyeye gelirse daha iyi olacaktır diye umut ediyorum en azından. Ben böyle düşünüyorum. Bilmiyorum yanlış mı düşünüyorum ama farm konusunda içim rahat yani, onu söyleyeyim arkadaşlar. Öyle 50 PC falan <laughs> beklemeyin burada yani. Onu yapacak adam, o kadar sistemi olan, o kadar parası olan adam burada onunla <laughs> uğraşmaz zaten. Mana beleş olunca cayır cayır içiyorum. Az bir şey eksik olsa da. Bu arada sona yaklaştık. 10 dakikalık bir süre geçirdik daha henüz. Official'da bunu oynayabilirsek, yeni topladığımız sistemde daha rahat akıcı oynarsak <laughs> o zaman Warrior oynayacağız gibi görünüyor. Okçuya ben alışana kadar, oyunu çözene kadar çok zaman geçiririm. Varsın gene biz ağır hantal olalım abi. Ben buraya da geliyor muydu bilmiyorum ama burada da çıkartabiliyor muyduk? Oto kutudan alsam olurmuş ya. Kutuları tek tek aça aça böyle. Bu arada SC'lerimiz basılı. Defans, can ve sweet. Ya da artık buradaki adıyla dash. Dash isteyeceğiz abi. Burada bundan sonra oynarsak ilerleyen yıllarda, günlerde, aylarda kardeş bir dash ver diyeceğiz. Ağzımızın alışkanlığı kolay <laughs> kolay değişmeyecek olabilir belki ama.
Karakterde 420'ye düşüyor defans. Şu atak arttırmayı Frenzy'yi basınca. Bu arada Juggernaut. Vuruşumuzun adı buymuş. 275 mana çekiyor. Her vurmada. 60 level skill'i bu. 0,5 saniye vurma süresi varmış. Evet, sona doğru gidiyoruz. Akın akın. Black Widow. Karadul örümceği. Çok zehirli bir tür olup ısırdığı yeri koparan. Oğlum buna ben niye vuramıyor muyum? Lan Örümcek Bey. Oğlum ne oluyor lan? Aa. Tom. <laughs> Teleport abi. Neden böyle bir saçmalık yaptım? Repair'im gelmiş. Lan sen değil banka. Tamir et. Ama olur mu bu ya? Oraya kadar şimdi <laughs> koşacağız gene. Ben de diyorum niye vuramıyoruz ya? Yedek silahımız da yok ki abi. Silahımız, tabancamız yanmış ya lan. İyi bunların varmış da donatmışken. Onları niye yapmadım diye bir an. Giderken haritayı da göstermiş olayım abi. Yani böyle bir daha baştan sona haritanın güzelliklerini göstermiş olayım. Şöyle. Şey güzel olmuş ama arkadaşlar. Derinliği güzel olmuş. Yani derinliğini sevdim. Ha yoruyor mu? Yoruyor evet ama hani şöyle bir mouse çevirdiğiniz zaman her yerde bir şey var yani. Hareket. Her yerde bir grafik, her yerde bir görsel var. Bu arada bakın nerelerden nerelerden geliyor. Bu tamamen sistemle alakalı. Yani bunu böyle daha koşarken geriden görmek için babalar gibi bir kasa olması lazım. Gerek bütçe <laughs> meselesi, gerek kazanç meselesi. O kasalar biraz uzak bizlere. 40-50 bin liralık bir kasa olsa hani böyle full oyun manyağı olup da öyle kasa toplayanlar var. Onlar çok net olarak grafik detaylarına artık dikkat edenler. Yani ben şurada bir sinek uçuyorsa onu bile göreceğim diyen kişiler öyle genelde. Özellikle biz gibi Knight tayfası o kadar çok grafiğe, detaya takılan insanlar <laughs> değiliz. Yani o yüzden oynayalım da varsın ağaçlar sonradan çıksın diyebilecek kapasitedeyiz. Bilmiyorum siz bu konuda bana katılıyor musunuz arkadaşlar ama repair'imiz gelmiş. Haberimiz yok ya. Sayın Black Window. Biz tekrar geldik. Black Widow bu arada. Window değilmiş. Window. Pencere mi diyorsun? Ne diyorsun?
Böyle kutudan bir drop, sağlam bir drop alırsam bunun official'ında burada gerçekten değerli olacaktır diye ben umut ediyorum. Mesela şu an gelirse böyle bir sağlam bir şey, elimize bir silah upgrade edebiliriz videonun sonunda. Upgrade'i kutu üçlü combo yaptı bize. Göstermiş oluruz yani bahane sıra. Rare item upgrade school. Şunları basarız rare ile galiba. Eşya karşılaştır. Eşya linki shift. Açıklamalarda da bir şeyler yazıyor ya. Eşya karşılaştır, eşya linki. Bu arada mob'a tıklayınca kutu açılmıyor. Sadece kutuya tıklayacaksın ya da F harfine basınca böyle de açabiliyorsunuz. Yani illa kutuyu tıklayacağım diye aramanıza da gerek yok. Son odaya geldik herhalde. Yok, şurada keseceğimiz var bir tane daha galiba. Sonra son boss'a geleceğiz gibi. Hard'da girdiğimiz için bilmiyorum boss aynı mıdır? Ama zor olma ihtimali var. Çünkü seviye var yani adı üstünde easy, hard. Dit nasıl <laughs> bilmiyorum en sonu. Bundan sonraki Priest veya Mage'i istiyorsanız easy de çekerim büyük ihtimal. Çünkü biraz hard'ında oynamayı bilmediğim char olduğu için üzer gibi bizi. Warrior hadi el alışkın olduğu için bir şekilde idare ettiriyoruz da. Tokenlardan bol bol aldık şu an. Evet, son odaya geldik arkadaşlar. Burayı da bitirdik mi boss'a geldik. Şunu bir kez daha söyleyeyim arkadaşlar. Hani tamamını gösterme sebebim kestiğim mobları, kestiğim süreyi vesaire. Oyuna giremeyen ve soran çok arkadaşım var. O yüzden görsünler diye mobu kestiğimizi, job'la nasıl oynandığını ondan böyle gösteriyorum. Oyun daha resmi sürüm olmadığı için zaten official açıldığında girip oynayacak herkes kendi test edecektir ama şu an kapalı beta olduğu için birçok kişi yani açılsa bile herkese kayıt, başvuru yapmayıp, indirmeyip veya sistem yetersizliğinden dolayı deneyemeyip bakamayan çok var. Zaten official gelene kadar bilmiyorum ne kadar sürer ama hani birçok kişi de oynayacak olanlar en azından sistemlerini yükseltmeye <laughs> başlamıştır diye tahmin ediyorum.
Bunların oyun içinde şey olacak mı acaba? Takas olacak mı? This system close trade and market. Ha, bunlarda satış yok. Yani tokenlar sadece kendinize kalıyor. Bu tokenlara da kısa bir bakım. Tahmini bakım süresi. Kardeş bekleyin lan 10 dakika. Tamam ama şimdi olmasın be, boss'u keseceğim valla. <laughs> Şimdi olmasın o. En azından boss'u kesmeme böyle 5 dakika <laughs> sabredin. Notunu ilk defa gördüm. Notu göze batacak şekilde geçiyor. Acaba bunu kesmeden boss'u gidip kesebiliyoruz mu bilmiyorum. Yani onu da denemedim hiç. Öyle bir şeyi var mı acaba? Kardeş boss'a geldik lan. Şşt, dayan oğlum. 13 dakika kaldığına göre arada bir git gelimiz oldu. 15-16 dakikada yarı yarıya okçuyla süre olarak tamamlamış göründüm. Yani şu an öyle gördüm kendimi. Tamamlamış göründüm neyse. Boss'a geldik ama olası bir DC yeme ihtimalimiz şu an kuvvetle muhtemel. Bakım çalışması dedi çünkü. Lizard Dragon. Dragon. Reis. Reis seni de keselim be. Gel be. Abicim canı çok mu çabuk doldurdu bu? Bana mı öyle geldi? Al lan şu kendi kendine can silen. Abi yetiştirebilirsem çok mutlu olacağım kendi adıma. Buraya kadar en azından geldik. Yani boss'unu gösteremeden DC olmayalım be. <laughs> Yazık olur öyle bir şey yaparsa şu an. 55k canı var boss'un. Level 71. Yani bunu biz düşük levelde girersek biraz meylettirir. İtemsiz girersek falan meylettirir. Kesemeyebiliriz boss'u. Düşük levellerde ve itemsizken. Şunu da vurayım da. Canı kendi kendine silsin ufaktan ufaktan. Abicim ha gayret. 10 dakika sonra restart'ı tekrar geçti. Bu sefer İngilizce geçti. Oğlum sabret lan. Evet.
Drop yok. <laughs> İyi, en azından DC yemeden bitirdik arkadaşlar. Bunu da Warrior'da bu şekilde göstermiş olduk. Bakıldığı zaman daha hızlı kestim Warrior'a alışkın olduğum için. Tekrardan eğer ki dediğim gibi hani diğer moblardan, diğer sınıflardan, klaslardan da istiyorsanız joblardan onların da videosunu yoruma belirtebilirsiniz hangisinin önce gelmesini istediğinizi. Onları da göstermeye çalışırım. Tekrar yeni videolarda görüşmek üzere diyorum. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videolara yorum ve beğeniyi de eksik etmeyelim. Kendinize iyi bakın. Tekrardan Allah'a emanetsiniz.